Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün Roblox'ta Fnaf Coop oynuyorum. Yanımda birkaç kişiyi de getirip yok olmuşlar, böyle gittiler buradan.
Merhaba.
Bak yanımda Yasir var. Bir, bir, bir kişi daha var. Nereye gitti o, gördün mü?
Ee, yok ya. Şuraya bak.
Of.
Yok ya.
Organ çıkart.
<laughs> Kanalımda ilk videom, oysa destek için like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi ee, bekleyin bir. Şimdi Final Fantasy oyunlar oynayanlar nasıl olduğunu biliyor. Oynamayanlar kısa bir özet geçireyim. Şimdi biz bir işe başladık. Bu işte beş gece geçirmeye çalışıyoruz. Bu robotlar da bizi yani yiyorlar, yani bilmiyorum. Kaçırıyorlar bizi.
Gelin bir mapı gezelim. Belki önemli bir şey vardır. Şöyle buraya.
Şuraya bir girelim ilk başta.
Bunlar
Elect employees
Bakalım.
şuna bak şu.
only diyor.
Aa, burada bir şey var.
Employees.
Bak burada jeneratör.
Jeneratör var burada. Bu kesin bozul. Bak bu bir yere yazın. Bu kesin bozulacak.
Grafikleri görmüyor musun?
He.
Şu, bir şunun grafiğe bak, bir de şunların grafiğe bak. Yani bozulması lazım.
Bir yere yazın. Bu, bu, bu bozulacak.
Bak unutmayın, benzin de burada.
Şuradan devam etsem nereye gidiyorum?
Tamam. Hadi.
Oğlum.
Başlayalım bence ya.
<laughs> Şundan korktum lan.
Dur başlama, dur geliyorum.
Bo. Ya ya bir dakika dur dur, beni bekle, beni bekle.
Bunlar dört tane değil mi lan? Diğeri nerede?
Şurada olması lazım.
Ha bak.
Tipe bak.
Foxy.
Tipe bak.
Burada Foxy var. Tamam hadi gidelim ya.
Sorry, out of order. Ayaklara bak, ayaklara.
Şurada ne var?
Ya giriyorum içeri.
Kitchen. Kapı kilitli diyor. Neyse hadi başlayalım. Ananı avradım.
E girelim. Alo alo.
Ya kameralara bakıyorum ben.
Efendim? Ha? İki sucuk iki pizza hadi.
Ha kapat. Çok konuşuyor.
Abo ben ne ben ne dedim?
Aa, oha ne oldu?
Yasir koş.
Aa üç yer.
Kameralara ben bakarım, hadi koş.
Ben ne dedim? Ben bir yere yazdım bu bozulacak dedim.
Aa, Altay gitti Altay.
Abi ben de gelim hadi. Korkmazsınız.
Ben kameralardayım. Üçü hala yerinde bu arada.
Ben de gelirim. Ben korkarım.
Ben yanında duruyorum, yanında.
Foxy'ye bakayım.
Bunu düzeltmesi kolaymış lan. Bir tuşa basıyordun sadece.
Foxy'ye bakayım tamam. Foxy yerinde.
Hoş bırak, arkamızdan kovalarlarsa ıstırırlar.
Üçü hala yerinde. Ya üçü yerinde.
Bakıyorum bakıyorum. Gel gel.
Oğlum korkuyorum, gelin hadi gidelim.
Sence jeneratör bir kez mi bozulur daha bozulur mu?
Üçü yerinde bu arada hala.
Çek ben bakayım. Üçü yerinde, Foxy yerinde. Bunlar fazla akmıyor. Bak pil var.
Gece altıya kadar dayanacağız değil mi?
Evet. Saat altı.
Gece altı. <laughs> Aslında aynı <laughs> aynı şey.
Gece üç.
Bak elektrik var, pil var. Ne diyorsa. Bu biterse bittik yani.
Geçmiş olsun.
Evet, ben Chica'yla Freddy'yi görüyorum.
O yüzden arada sırada bakalım. Hem de ilk gecede fazla bir şey olmuyor. O yüzden kameraya da fazla bakmaya gerek yok. Hem de Foxy ben bildim ikinci gecede gelmeye başlıyor. O yüzden yani şöyle arada sıra bakalım ne yapıyorlar. Lan çık.
Ben buradan bakıyorum. Bonnie yerinde duruyor.
Bir gidelim bakalım ne yapıyorlar.
Üç yerinde bu arada. Üç yerinde.
Konser vereceklermiş Burak. Git dediğinde.
Foxy'ye bakıyorum lan.
Dinleyelim hadi gel. O ne lan?
Table clean.
Masayı temizle diyor. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Foxy.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Yaptı Yasin pili indi- bitirmişsin. Saat birde.
Yok ya.
seksen beş ne yaptınız lan? Sakin.
Ya kameralara bir süre bakmayalım. Bir süre bakmayın ben
Ya şuradan biraz internet benim telefona kopya yapsak olmuyor mu?
Oha bir, bir dakika bir dakika bir dakika. Ee, kuralları ok susun bir susun bir sus.
Onun yerinde herkes yerinde ya.
Kuralları okuyacağım. Koşmayın. Bağırmayın. Bağırmayın. Aynı şey olmuyor mu?
Aa, ne?
Ee, yer bunu geç. <laughs>
Aydınlık.
Tamam geri geldim. Annenize, annenize yakın olun. Freddy'ye dokunmayın. Vurmayın. Gece olmadan çıkın. Ne diyor oğlum bunlar?
O o. Gece ama.
O adamlar bize bildiğini açıkça söylüyorlar.
<laughs> Gece ama biz ne yapıyoruz burada? E şimdi gece ama biz ne yapıyoruz?
Ama Burak senin bulacağın işe niye bu işi buldun?
Araç altı saat çalışıyoruz.
Bonnie hareket etti.
altı saat çalışıyorsun.
Sonra çıktı.
Freddy'ye dokunmayacağım sık, tamam mı? Unutmayın. Diğerlerine dokunabilirsiniz.
Gidip tekmik atayım. Dokunmamış oluyor.
Şimdi şöyle düşünün. Ee,
Bonnie hareket etti. Bonnie Bonnie.
Chica çıkmış, Chica çıkmış, Chica çıkmış.
altı saat çalışıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Çok bir şey yani.
Yasir çık kameradan çık çık bitiriyorum pili.
Bitir bitir yetmiş dört.
Ee, Bonnie jeneratörün orada.
Hediye var, alamıyor mu?
Chica ortada bu arada.
Kırdım ağzı.
Dur da orada.
Lan oğlum çık ama bir bakayım ya. Aa hava geliyor.
Ha, Chica ortada. Bir...
Ha bak. Şekilleri lazım.
Bir dakika lan, bu çıkan elindeki değil miydi?
Abi bak bu arada bak saat iki pilimiz yetmiş iki yani bence iyi. Ya arkadaşlar bu arada yani ilk e, bölümler yani gece bir, gece iki falan biraz kolay ama zorluk üç, dört, beşte başlıyor.
Bak. Az bir şey oynamış.
Böyle dedikten sonra sürekli ölen biz.
<laughs> İlk gece dediği gibi fazla bir şey olmuyor. Yani etraf gezsek yeri var. Ölmeden tabi.
Bak şimdi Bonnie halen orada mı? Bonnie, Bonnie halen jeneratörün orada. Ee, Chica ortada. Fred de yerinde.
Abi başka bir şey. Hmm, kameralar şuraya bakıyor.
Bu oyunda emote yapılıyor mu lan? Yanlışlıkla kameraya girdim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Emote yapılıyor mu bu oyunda?
Lan oğlum.
Dış, dışarı.
Abo! Lan aç kapıyı!
<laughs>
<laughs>
Allah!
Kim kapattı lan?
Allah!
Sen koşarken kapıyı kapatıyoruz. Biriniz dışarıda kalıyor. Ne yapacağız o zaman? Bitti mi yani? Bitti mi o?
Ruhuna el Fatiha.
Öldü.
Bonnie yan odaya girdi Bonnie.
Bu tipe bak.
Lan! Lan!
Bonnie geldi.
Lan kapat.
Bonnie geldi.
Hani? Hani Bonnie?
Bonnie koşuyor.
Boğa <laughs> tipe bak.
Biraderim rica etsem.
Hani ilk gece, hani ilk gece bir şey olmuyor. Aa dört, dört oldu saat. Tamam tamam.
Ulan Yasin ağzı açtı.
Yeter lan. Yeter yeter. Yüzde, yüzde elli dört saat dört.
Herhalde pil bittikten sonra Freddy gelince otuz saniyemiz var.
Oh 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 diyor şöyle.
O kadar o.
Lan çık kameralardan.
Bir teori üretebilir miyim?
Üretemez.
Pizzanın üzerindeki sucuklar bizim etler.
Nasıl? Tövbe tövbe.
Ya.
<laughs>
Şimdi bunlar insan yiyormuş ya. Pizzanın üstündeki sucuklar bizim et mi?
Nasıl insan yok oğlum? Bunlar ölmüş çocuk, küçük çocuk yani. altı altı yedi yaşında.
Ben şuraya pizza koyduydum.
Ben de şuraya hamburger koydum. Yasir yemiş herhalde.
Tabii, o, acıktım ya, ne yapayım?
Tamam, kim çıkıp bakıyor? Durur, hayır hayır, çıkıp bakmasın. Herkes öldürür şimdi.
Yok ki.
Sonra görürüz kolay.
Açıyorum.
Dur bir. Chica mı lan o?
Yok ki açıyorum Burak. Pil.
Aa tamam, aç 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 aç.
Pil uçtu uçtu.
Ta nerede, ta nerede baba? Oo bu nereye gelmiş oo.
Pili bitirdik.
Pili bitirdik lan gerçekten. İlk gece bir şey olmayacağız.
Aa, Chica geldi, Chica geldi.
Aa!
Chica geldi.
Geliyor.
Aa!
<laughs> Kapatamadım.
Hiç korkunç değil bu arada.
Kesinlikle.
Kesinlikle korkunç ya. Biz korkmuyoruz ki yani.
Saat beş bu arada, pilimiz otuz dört değil.
Şakasına şakası, şakasına yapıyoruz yani.
Tamam.
Korkuyormuş gibi yapıyoruz da.
Saat beş oldu birader.
Bir saat daha dayanalım.
Oha.
Ona ona sen adamsan gel lan. Adamsan gel.
Evet, Chica burada halen. Chica burada.
Adamsan gel.
Şimdi gelirse Burak.
Ben de bakayım.
Burak şimdi gelirse sessiz kapatırım kafayı.
Bonnie da burada. Bonnie da burada.
Kapıyı.
Bakayım.
Ne güzel masken var lan senin.
Fred halen yerinde.
Sağ ol.
Ee, çık. Foxy açmamış perdenin son.
Lan Fox ikinci gecede gel. Didip didip iyi. Lan dur.
Kanalıma abone ol.
Bakayım. İsmi de Türk Altay Y T mi?
Evet. Hayır. Roblox adım öyle.
Açın kapıyı açın. Yani ben görmüyorum burada.
La dur bir dakika. Evet açın değil mi? Aa gidiyor gidiyor tamam. Bakayım. Tamam gidiyor gidiyor.
Ama bunu geliyor.
Gidiyor gidiyor.
Eee!
O bak Bonnie geldi. Ha, pilimiz on iki be çıktım.
Çık lan kameralardan. Sen Chica'ya bak bir. Chica Chica.
Chica yok, Chica yok. Daha yeni gitti. Bak adam ortada görüyor musun?
Çik çik çik.
O değil de başaracağız mı lan?
Saat on.
Başardık bence.
Bence başardık.
Hadi lan.
Saat dokuz. Sa e, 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 pilimiz yiyeceğiz.
Sakin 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 sakin. Çık.
Ya Bonnie'ye bak çabuk. Bonnie gittiyse hemen açacağım.
Çekil. Tamam
Hayır.
Aa, altı oldu.
tamam bitti bitti. Dur dur. Dur dur. Bonnie'nin yerini açmayın. Bonnie'nin yerini açmayın. Ne olur ne olmaz. Şuradan gidelim gelin.
Oo bitti.
Bitti bitti. Dur dur sakin. Bonnie de gelecek.
Tipe bak.
Bonnie de gidiyor.
Allah be, bize doğru geliyor sandım lan.
Gidişi.
Çık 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 hadi.
Nereden çıkıyor? Geldiğimiz yerden. Exit yazıyor.
Yo tuvaletten. Ya gel şuraya.
Kanalizasyon kadar.
<laughs> Aa, beyaz, aa ışığa geldik.
Bekleyince öldürüyor.
Aa bitti. Ne oldu? Sorgulamaya aldılar beni.
Yes, sağ.
İsim Burak. Ee, rol ee, ge gece gardiyan. <laughs> Hayattaymış. En son görme saat altıdaymış. yedi dolar ne lan, ben o kadar bu işi mi çalıştım?
Neyse.
Derecelendirme be. Çok iyi.
Neyse yedi dolar aldık. Sıradaki buraya gelmemiz de karnımızı doyurdu.
<laughs> Ka kardeşim saatte bir dolar kazanmışsın. Ne diyorsun? Zorlaşacak gece iki.
Artık Foxy'ye bakar olmak lazım.
Tamam kameralar artık bende.
Evet.
Sen çıkıyorsun Yasir.
Yok Freddy Freddy ya da.
Kameralar bende bu sefer. Kuşum nasıl kuşum?
Ee, akşama yiyeceğim.
Lan şimdi akşam olmadı mı?
Ha?
İyi.
Gelirlerse ilk kimi atalım?
Yasir.
Bilmiyorum.
Hamburger miydi?
Tamam, buraya atıyoruz.
Lan biz.
Durun durun gitmeyin, benim karakter yürümüyor. Hayır tamam yürüyor. Girmeyin hemen. Ben çok gerideyim.
Burak kameralara bakmak olur mu biraz?
Altay.
Girmeyin, ben çok gerideyim.
Altay saatte on on <laughs> ne?
<laughs>
Saatte bir kilometre gidiyoruz.
Çok lag yapıyor.
Hadi lan ben giriyorum.
Bak sen hızlısın.
Aa biraz baş geldi, biraz baş geldi. Yo. Bir dakika cevap verme. Çekil çekil çekil. Çekil. Abi bu sefer üç hamburger getirdi. Yasir'ine biri hepsini yedi. İstediğim bir şey var mı Altay?
Coca-Cola.
Bir de Coca-Cola.
Yok abi abi.
Hadi.
Abi ayıp boyu pizza versene orada.
Yasir bu
Aha ayı boy pizza. <laughs>
Yasir bu sefer jeneratörü sen düzeltmeye gideceksin. Ben düzeltmeye gittim.
Sen kapıya bak kapıya. Sen geç şu kapıya bak.
Jeneratör bu. Aa Chica çıkmış lan. Hemen.
Bonnie time duruyor.
Ay lan çık çık.
Aslında şey yapalım lan.
Chica orada da bu arada.
Şey yapalım. Yasir de ben kapılara bakalım. Gelirlerse onu söyleyelim. Burak hemen oraya baksın, hareket etmeye bıraksınlar. Ya da sen Foxy'ye bakarız. O zaman kazanırız. Tabii inşallah.
Lan oğlum perdesini açtı şerefsiz.
Jeneratör bozulmasın.
Adam temiz hava alacak tabii. Yapmasını istiyoruz.
Fox açmış mı perdeleri?
Perdesini açtı. Işık alıyor ışık.
Aa Fox'u hiç görmedim lan, bir bak.
Arkadaşlar biz bunu deneme olarak oynuyorduk. Chica geldi kapıya. Kapıyı kapattık.
Ya.
Burak, Yasir kapıyı bir açtı.
Üstümüzü hopladı. Yasir sen biraz <laughs>
Ya ne bileyim. Ben hemen aç kapatayım dedim. Bir şey olmaz diye ba basmadan hopladım.
jeneratör jeneratör.
Hadi Yasir.
Aa ya.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım kim gidiyor?
Ben ben hadi eyvallah.
Gelirken iki su getir.
Arkadaşlar ben.
Bonnie geliyor bu ara herhalde.
Aa! Ya. Lan bunu geliyor, aç kapıyı.
Yas. Yasir diğer taraftan git.
Lan o.
Jeneratör patlayacak.
Gerçekten jeneratör birazdan patlayacak.
Lan çıkamam burada.
Lan bu taraftan da çık.
Lan bu zaten çıkamaz.
Yasir yapacağın işe ben.
Çıka geliyor, çıka geliyor.
Yapacağız işe, yapacağın işe ben.
Aa, ya.
Al yap.
Oğlum daha dedim. Yapmadım.
Yapacağın işe ben. Altay gidiyor, adamsın Altay.
Ne biliyorsun düzeltebileceğim?
Yetişirsin yetişirsin.
Hadi.
Freddy ben bildim buraya geliyor. Sen hayatta kalırsın bari. <laughs>
Ah.
Jeneratör bu ara düzeltildi.
Bırak bak ona göre hangi taraftan geleceğim.
Altay bu oğlu.
Tamam. Şimdi ortada kimse yok gibi. Bonnie odasında. Ee, o ne lan? Bonnie hala orta oda.
Foxy'ye bak Foxy.
Abi bir dakika bir dakika.
Düzelttim geldim.
Bu ara bir dakika Chica'yı bulabilirseniz şu kapıyı açalım hemen.
Yasir'in yani şey yapacağı yok. Gideceğim. Gitti mi? <laughs>
Ya.
Lan açın şu kapıyı. Pil bitti. Dur dur açma hemen.
Aç. Aç da üstümüzü hoplasın.
Ortada.
Foxy'ye bak Foxy.
Ay gece iki, ge saat iki oldu.
Pilimiz yetmiş iki, iyi iyi iyi.
Pilimiz yetmiş iki. Çok iyi.
Aslında çok iyi be, gerçek değil.
Foxy'ye, Freddy'ye falan bakın ya.
Freddy hareket etmiyor.
Freddy gece dörte kadar
Foxy'ye bak, Foxy, Foxy.
Freddy gece dörtte hareket ediyor herhalde.
Dörtte zaten şey yapacak.
En çok gece beşte zorlanacağız.
Ya gelmiş geçmiş en iyi Final Fantasy oyuncu şaka yaptım. Yani refleksim. Ya bir çekil ya come ya ben sen.
Yasir, hani anlaştıydık sen gideceksin.
Çıktım çıktım ağlamayın.
Abo Bonnie çıktı.
Abi iki taraf bir an doluydu, ne yapayım?
Değil mi? Bir tarafta Bonnie seni kovalıyor, bir tarafta Chica bekliyor.
Ben gitmeseydim geberdiydik.
Nasıl çıkmam? Lan böyle gittiğini ben nereden bileyim? Ya da ben çıkıp ben çıktım gidiyordum.
Bonnie çekilsen de bir tuvalete gitsen.
Altay.
Evet.
Bir de o taraf değil.
Yok bir şey. Yere yapacaktım, kural vardı. Yasin şu kapıya bak. Şimdi Chica gelecek, üstümüzü hoplayacak. Ben de senin üstüne hoplarım.
Bakıyorum kimse yok ya. Adam bak ölmüyor gidiyor ya. Ben bakıyorum da. Oo. Saat kaç?
Bonnie hala orada duruyor. Bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor.
Alay. Alay böyle mi?
Evet.
Chica tuvalette mi? Nerede? Bırak bak hele.
Tuvalette.
Geliyor Bonnie geliyor. Kapat lan kapıyı. Arkada arkada geçti arkaya. Kapıyı. Kapı. üç pilimiz yarıya bile inmedi. Çok iyi.
Vallahi çok iyi gidiyoruz da ben biraz korkmaya başladım ya.
Yasir zaten en kötü ihtimal seni atarsın.
O değil mi? Masken pelerin ne güzel, sen nerede aldın?
Ya.
Gözlerin maviş maviş.
Roblox Shop.
<laughs>
<laughs> Birkaç Robux'a mal oldu.
Bak.
Mal oldu, mal oldu.
Evet Chica burada, Chica burada, Chica burada. Tipe bak.
Gelme sürece sorun yok Yasir.
Yasir gelmediği sürece sıkıntı yok.
Bak geliyor, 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 geliyor.
Bir kapıyı açtık, bir kapıyı kapattık.
Ne yapalım? Yerlerimiz yoksa. Bonnie nerede lan?
Saat birazdan dört olsa pilimiz yarıya inmeden çok güzel olur. Pilimiz kırk olmadan saat şey olursa dört çok iyi.
Fazla kameraya baktım ya, ne yapıyorum ben?
Foxy'ye bak sadece. Biz gelirse söyleriz.
Şuraya bak.
Ne bileyim, Bonnie bir kayboldu.
Yani Foxy, Foxy çıkarsa bitti zaten.
Ya çıkıyor, sen çıkar.
Görüyor musun baba, tipe bak.
Kardeşim beğenemedin mi? Ne bakıp duruyorsun?
Elimi görüyor mu elimi?
Saat dört oldu. Çok güzel. Pilimiz kırka inmedi.
Tipe bak.
Ay!
Ne oldu?
Lan bak şuna lan.
Perdesini mi açmış?
Ne perde resmen çıkmış çıkmış.
Ha, bu.
Refleks olarak kapıyı kapatabilirsek bir şey yapamaz.
Refleks olarak saat de refleks der bizi.
Gel aa. Tamam. Bonnie koşarak bir yere gitmiş. Lan Chica'ya bak, pilimizi yedi.
Işıklardan bir iki sana baksana. Foxy yoksa biz dövecek.
Abo. İsmi ismi dedi Freddy ile Bonnie. İsmi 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 diyor. Bana la lan.
Ben içeriye giriyorum artık yani Bonnie biri yaklaşırsa ben kapıyı kapatacağım.
Bitti gibi yapamayacağız. Chica'yı bulun, Chica'yı. Bu kapıyı açmanız lazım.
Yapacağız pilimiz yirmi dokuz.
Gitmiş gitmiş.
Chica gitmiş.
Emin misiniz? Bakın da.
Evet diyor, orada duruyor. Saat beş olsun ya.
Ben <laughs> Foxy'yi tutabildiğim kadar tutuyorum kardeş.
Saat beş oldu, çok iyi. Bırak.
Aa!
Ya.
Allahu Ekber.
Şeye bakacağız diye Foxy'ye şey unuttuk ya.
Ne oluyor oğlum?
Ben içeriye giriyorum artık yani Bonnie biri yaklaşırsa ben kapıyı kapatacağım.
Lan ne yapıyorsunuz ya?
Oo, saat beş olduydu.
Foxy'ye bakacağız diye.
Altay ya.
Abi saat beş olduydu.
Hayır ya. Oğlum vurdum bir tarafa kaçtı ya.
O bir daha mı oynayacağız şimdi ya?
Aga be ya. Bir şey olmaz, hadi hadi hadi.
Ben üç saattir Foxy'ye bakıyorum, bir tutamadınız.
Niye ya?
Neyse.
Ben niye girdim içine ya?
Neyse, like at, abone olmayı unutmayın. Ee, bunun ikincisi için kaç like gelsin?
üç.
üç ya da üç, evet üç üç.
üç, tamam. E, Altay söyleyecek bir şey var mı?
Var, benim kanala da abone olmayı unutmayın. Ee, YouTube'a Altay beş yüz elli dokuz yazınca çıkıyor.
Zaten kanal linkini şeye koyarım. Ee, açıklama kısmına koyarım. Yasin söyleyecek bir şey var mı?
Ee, ben diyeceğim şey, like atın, abone olun. Devam için üç like istiyorum. Bir de başka video için istediğiniz Roblox oyunları ya da veya başka oyunları yorumlara yazın.
Tamam.
Ee, ben de belki YouTube kanalı açarım. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum ben. Başka hiçbir şey yok.
Tamam. Hadi görüşürüz.